Merhaba arkadaşlar. Kaç gündür hasta yatıyordum. Bugün düzeldim. Şimdi kargoya gittim. Ee, battaniye çekilişi vardı. Çekilişte kazanan arkadaşa battaniyesini kargoladım. Sağ olsun kendisiyle iletişime geçtiğimde hasta olduğumu, e, kargoyu biraz geç, geciktireceğimi söyledim. Kendisi de anlayışla karşıladı. Kendisine buradan yine tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi onun battaniyesini yolladım. Allah güle güle kullanmak nasip etsin. Bir de doktor randevum var. Ona gideceğim. Oradan da yemek kursuna. Ee, havamız da o kadar güzel ki. Kaç gündür evde olunca da çok iyi geldi dışarı çıkmak. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün kalbura bastı yapıyoruz. Ee, bugün ben yapacağım için arkadaşım çekiyor. Çekimi arkadaşım yapıyor. Bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, iyi öğrenin. Bir çay bardağı yoğurt, bir yumurta kırdık.
Şöyle.
Hepsini karıştırıyoruz. Margarinimiz tabii biraz da dışarıda beklemiş oluyor.
Elif Hanım, elbiseniz de çok güzelmiş.
Aa, çok teşekkür ederim. Bunlardan var elimde daha.
İşte desenleri falan. Şöyle.
Satıyordum bir ara. Ee, sanırım iki üç bardak kadardı ama aldığı kadar un diyelim. Ben yine ölçüsünü yaparım onun.
Bardak.
Bir de kabartma tozunu da.
Kabartma tozu.
Evet. Biraz daha un alacağız herhalde. Bir bardak koyduk. Aslında biraz da şey e, rendesine ihtiyacımız var ama.
Limon rendesi. Tamam.
Limon.
Mesajlar geliyor. Kim telefon?
Biraz daha istiyor.
Burcu yazmış.
Yarım koysak.
Şu, un da fazla. Un da alalım.
Tezgah uzamıyor muyuz?
Gerekebilir mi?
Yok, içinde var gerçi de.
Un biraz fazla gelecek gibi oldu ama fazla da değil herhalde.
Kıvamı nasıl olmalı?
Azıcık daha gerekecek sanki.
Kıvamı böyle hareket edecek, e, şekil, biraz şekil verilebilecek kadar.
Aslında
Biraz sert olacak ama
Biraz hem sert hem yumuşak.
Orta sertlik.
şöyle yuvarlarken e, rahat iz bırakacak.
Yalnız böyle çekim yapılırken de zormuş.
Hı hı.
Değil mi?
Aslında şekerpare hamuru gibi.
O olmuyor işte.
Bir bardakta e, ceviz içi dövülmüş. Bol cevizli. Yarım bardak da olabilir ama bir bardakta çok daha güzel oluyor.
Nem nem nem.
Bolu cevizi. Mis gibi.
Ark.
Neyse siz sesler, sesleri de montaj yapıyorsunuz değil mi?
Ben anlamıyorum ne dediğinizi. Kulağımı bir götüreyim doktora.
Yani yalnız çok güzel bir hamur oldu.
Hocam herhalde oldu değil mi? Bu ceviz falan yedi yani.
Yani görüntü olarak iyi duruyor. Bilmiyorum, kıvam böyle mi olması lazım? Ha şey böyle kurabiye gibi oldu.
Kıvam böyle. Evet.
Tam.
Şimdi şekil vermeye geldi sıra. Elimize şöyle ortalama büyüklüğünü şu şekilde. Şöyle.
Hmm.
Sizin kesme şey kaşık sapına benzedi.
Hı hı, evet.
Büyükten de yapsana ya.
Abi görelim, olabilir.
Çok mu büyük oluyor? Büyük olmasın.
Büyükten de mi?
Ha.
Tamam.
Bir deneyelim görelim diye.
Merak ettim.
Ha, büyük tarafında.
Olsun. Büyük tarafından.
O işte dışarıda falan yapılanlar hemen hemen öyle oluyor. Ee, bir de açılıyor pişince.
Hmm.
Şöyle oluyor.
Evet.
Evet.
Senin için bir de böyle olsun.
Çok yırtık olmuş, kesik olmuş yani.
Benim için de öyle olsun. Yani
Büyük.
Yalnız çok keskin değil.
küçük daha tatlı.
Çok keskin olsa daha güzel olacak.
Öyle mi?
Tam çıkmıyor şeylere. Pıt pıtları.
İzleri. Ha.
Şu şekilde ortalama bir hamuru elimize alıp şöyle.
Oo, süper.
Evet, yapmak isteyen var mı?
Altındaki boşluk kapanıyor mu şeyde?
Hı hı.
Pişerken.
Yo, altta kalıyor ya zaten.
Salıyor mu kendini? Ha.
Görünmüyor.
Çok da problem değil.
Arası biraz boş oluyor.
Zaten çöker. Evet.
Biraz boş kalıyor arası.
Bu kalbura bastıyı annem yaparken içine malzemesi yani hamurla koymuyor. İç harcını hazırlıyor mesela. Ve süzgeç gibi bir şey var. Ona üzerinde yapıyor ve ortasına koyuyor malzeme ve öyle kapatıyor.
Yarım ay şeklinde yapıyor.
Yok, aynı bunun gibi.
Bunu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. E, ebatları ve şekilleri biraz farklı oldu. Çünkü farklı ellerden çıktı. E, farklı rendenin farklı taraflarını kullandık. Denemek için büyük, küçük, çok daha küçük olan vardı. E, iki arkadaş da ilk defa yapmalarına rağmen gayet başarılıydı. Çünkü bunu yapmak gerçekten biraz tecrübe istiyor. Şu şekilde oluyor altıda. E, hepimiz sevgimizi katarak yaptık. Bakalım sonuç ne olacak? Pişince de göstereceğiz size. Fırından çıktı bu şekilde. E, rendemiz çok böyle keskin olmadığı için şeyleri çok net olmadı, o pıt pıt kalbur kısımları. Ama e, gayet güzel tadı içinde diye düşünüyoruz. Birazdan da ilk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbetimizi zaten daha önceden hazırlamıştık. dört su bardağı şeker, dört su bardağı su. E, kaynamaya başladıktan sonra da birkaç limon damlası. Şerbetimiz soğuk. Tatlımız da fırından çıkıp ilk sıcaklığını aldıktan sonra dökeceğiz. Evet arkadaşlar, kurstan çıktık. Şimdi böyle bir indirim çadırı varmış. Bakalım içinde neler var. Şöyle dokuz yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Allah. Fiyatlar da. Tişörtler var. Burası erkekler için sanırım. iki yüz lira. Şu lekoslar var. Güzelmiş. Yeri çok güzel. üç yüz lira. Şurada cepli bunlar da. Bunlar da güzel. Şu şekilde. Bu taraf erkek. Hmm, şurada valizler, çantalar. Fiyatlar böyle. Model olarak güzelmiş.
Şöyle. Bu yeşiller de moda oldu. Evet, geldik şortlara. Ne kadar? altı yüz T L. altı yüz doksan dokuz T L. Hmm, bunlar da güzel. Bu da güzel bir şeymiş aslında da. iki bin altı yüz lira. Şöyle çantalar var. beş yüz T L. Güzel, kaliteli de görünüyor. Fena değil. Şöyle bir elbise var. Çok hoşuma gitti. Tam böyle diz altı. Yani videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama çok şık. Fiyatı da iki bin dokuz yüz.